Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere İ B A N ile Papara hesabınıza para nasıl aktarılır onu göstereceğim, onu anlatacağım. Ama işlemlere geçmeden önce belirtmem gereken bir şey var. İ B A N numarası ile Papara hesabınıza sadece size ait olan banka hesapları ile gönderebilirsiniz. Yani bir başkası sizlere İ B A N hesap, İ B A N numarası ile banka hesabıyla Papara hesabınıza para aktaramaz. Bunu yapabilmesi için öncelikle bir Papara hesabı açması gerekiyor ve kendi İ B A N adresiyle, kendi hesabındaki İ B A N adresiyle Papara hesabına para yüklemesi gerekiyor ve oradan da sizin Papara kullanıcı adınıza veya numaranıza yollaması gerekiyor. Yani bir başkası, bir başka bankadaki bir kullanıcı sizin hesabınıza para aktaramaz. Sadece siz kendinize ait olan hesaplardan Papara hesabınıza İ B A N ile para aktarabilirsiniz. Şimdi işlemleri yapmak için öncelikle bir Papara hesabımıza giriş yapalım. Papara hesabımıza girdikten sonra para yatır kısmına, yani artı olan işarete tıklıyoruz ve burada havale E F T ile yatır seçeneğine tıklayıp devam et diyoruz ve devam et diyoruz. Tekrardan devam et diyoruz. Buradan arkadaşlar bir banka seçiyoruz. Burada hangi banka ile yüklemek istediğinizi seçip ona göre ilerle diyorsunuz ve buradan sonra buradaki Papara İ B A N numarasını görüyorsunuz. Ben Q N B Finans Bankası seçtim. Ben Enpara ile yükleyeceğim. Ama sizin bankanız eğer farklıysa bu seçeneklerde mesela Ziraat Bankası kullanıyorsanız Ziraat Bankası'nı seçmeniz gerekiyor. Veya Vakıfbank kullanıyorsanız artık hangisini kullanıyorsanız ona göre seçmeniz gerekiyor. Ben Q N B Finans Bankı seçtim. Buradaki gördüğünüz gibi bir İ B A N numarası var. Bu İ B A N numarasının üstüne tıklayarak kopyalıyorsunuz. İ B A N'ı panoya kopyalıyorsunuz. Daha sonra bu sayfayı hiç kapatmadan direkt arka plana atıp banka hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Şimdi banka hesabıma giriş yapıyorum arkadaşlar. Ben Enpara'yı kullanıyorum. Enpara'nın arayüzü bu şekilde ama sizin bankanızda daha farklı olabilir. Bulmanız gereken seçenek transferler kısmı. Para transfer etme bankadan bankaya değişiyor. Bu seçeneğe gelmeniz gerekiyor ve burada bir e, transfer işlemini seçmeniz gerekiyor. Burada gönderen hesabımı seçtim Hayır dedim buraya. Şimdi arkadaşlar bir alıcı ekle diyorum. Burada I B A N numarasını diyorum. Buradaki kopyalamış olduğum I B A N'ı direkt olarak buraya yapıştırmam gerekiyor. Az önce Papara'da kopyalamış olduğum I B A N'ı buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Direkt olarak zaten ismini yazdı. Papara elektronik ve ödeme. Buraya yüklemek istediğim bakiyeyi seçiyorum. Ne kadar para yüklemek istediğimi. Bir de transfer işlemi yerine de para transferi veya diğer bankalarda da diğer olarak seçebilirsiniz. Buraya şimdi on T L yazdım örneğin, size sadece göndermeyi göstermek amaçlı. Açıklama kısmına ise arkadaşlar asıl önemli olan nokta ve paranın hesabını yatması için yapmanız gereken şey burası. Açıklama kısmına Papara numaranızı yazmanız gerekiyor. Onu nasıl edineceksiniz? Az önce kapatmamış olduğumuz sayfaya tekrardan erişip aşağı doğru inip Papara numaram yazan kısmı kopyalamanız gerekiyor. Üstüne basılı bıraktığınızda zaten kopyalamış olacaksınız ve kullanmış olduğunuz bankanın tekrardan sayfasına gelip açıklama kısmına yapıştır demeniz gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra göndere bastığınızda para transfer işlemini onaylamanızı isteyecek. Eğer ki onaylarsanız bir S M S şifresi gelir. Tabi bankadan bankaya değişir bu. Mesela bizde gelmedi ve gördüğünüz gibi şu anda para transferi başarıyla gerçekleştirildi dedi. Şimdi Papara'ya bakalım. Hemen düşmedi. Bir on dakika kadar bekleme süresi var. Düştüğünde de otomatik olarak son işlemler sekmesine paranın yatırıldığına dair ibareyi göreceksiniz veya bildirim de geliyor tabi Papara'dan hesabınıza para girişi oldu diye. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. İşlemler bu kadar basit. Yani bazıları zorlanıyor ama belirttiğim detayları da unutmayın. Başkası sizin Papara hesabınıza I B A N ile para yatıramaz.